Merhaba, Game Echo'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber indirimde yakaladığım Phantom Squad'a beraber bakacağız. Farklı bir oyun, aslında gelecekte güzel şeyler çıkartabilecek bir oyun. Artıları var, eksileri var. Daha fazla beklemeyelim. Hadi oyunumuza geçelim. Çok spoiler vermemek amacıyla iki bölüm oynayacağız sizlerle beraber. Oyunumuza girer girmez neyi görüyoruz abi? Door Kicker'a çok benziyor. Yapı olarak kamera açısı olsun, seçilen grafikler olsun, seçilen renk paletleri olsun. Biraz da böyle Breach and Clear diye bir oyun vardı. Door Kicker'ın daha eskisi. Ona da çok benziyor. Oyun olarak benziyor mu? Hayır, alakası yok. Aksiyon tarafında oyunumuz. Bir olay daha var ki bazı oyuncular bunu bayağı sevmiyor. Bayağı takıntı haline getiriyor. Benim için bir problem yok açıkçası. Onu da şimdi göstereceğim. Oyunda Ready or Not gibi bazı ekipmanlarımız var. Canımızı tazeleyebiliyoruz. Bu arada tek başımıza oynayabiliyoruz ama oyun arkadaşlarımızla oynamak için tasarlandığını söylemem gerekiyor. Bunu hissediyoruz ama tek başımıza oynadığımız zaman bizlere bazı artılar geliyor. Örnek veriyorum, defibrilatör. Öldüğümüzde tek başımıza oynarken defibrilatörle tekrardan canlanabiliyoruz. Şunu şöyle bir hızlıca indirelim. Oyunda benim gözüme çarpan 2-3 tane büyük sıkıntı var. Büyük sıkıntı derken hani oynanış olarak çok büyük bir problem yok. Ama oyunun devamlılığı açısından birazcık problem var. Sanırım mermi geçmedi. Evet, geçmemiş. Motor Town Behind the Wheel ve Surrounded, hatta Surrounded'in videosu var kanalımızda. Eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Onlardaki olduğu gibi aynı asetlerden yapılmış bir oyun. Ancak şu var, oyun kendini gayet güzel geliştiriyor. Hani evet, standart aset kullanıyor ama bunun üstüne de bir şeyler koymaya başlamışlar, çalışıyorlar. Bu güzel. Benim için dediğim gibi bir problem yok. Ancak oyunun benim için en büyük problemi şu abi. Maalesef düşmanlar haritalardaki yerlerini her biz oyuna başladığımızda değiştirmiyorlar. Hep aynı yerdeler ve siz bir iki kere bu görevi yaptığınız zaman maalesef çoğunu ezberlemiş oluyorsunuz. Bu da ne demek oluyor? Oyunun tekrardan oynanabilirliğini bayağı bir kısıtlamış oluyor. Şöyle bir bomba atalım. Şu anda tutuklamak veya öldürmek herhangi bir puan farkı yaratmıyor bize. İşte kapıyı yarım açmak, onun kontrolünü yapmak, köşelerden bakmak gibi durumlar stratejik olarak gayet güzel, gayet keyifli. Oyuna da heyecan katıyor. Yapay zekayı ikiye ayırabiliriz. Birincisi abi, biz eğer sessiz sakin gidersek, taktiksel gidersek, Ready or Not'taki gibi gidersek ya da Door Kicker'daki stratejilerimizi yaparsak maalesef yapay zeka buna çok güzel uyum sağlayamıyor. Çok zayıf kalıyor. Ama biz birazcık daha böyle Aksiyonlu gidersek, bam küt gidersek yapay zeka buna güzel karşılık veriyor. Düşmanlar. Çok güzel işte cover alıyor, baskılamaya çalışıyor, sese güzel tepki veriyor. Hele birazcık da haritayı öğrendikten sonra işler daha böyle kıyak hale geliyor. Bu arada taktiksel haritası da var ve burada çizdiğimiz zaman ya da işaretlediğimiz zaman kalıyor düşman ve co-op oynayacaksak daha eğlenceli hale geliyor. Ama bence oyunun birazcık daha gelişmesi gerekiyor. Özellikle istediği fiyata göre. İstediği fiyata da birazdan değineceğiz zaten. Şuraya bir flash atalım. İşte bağırma yok sevgili dostlar. İlla yanlarına gelip bizim hareket etmemiz gerekiyor. Direkt tutuklamamız gerekiyor. Şuradan şöyle fırlatalım. Evet, görevimizi bitirdik. Öncelikle şunu söyleyeyim. Her harita değişiminde böyle küçük küçük görevleri, mekanları ve yapıları değiştirmeye çalışmışlar. Yani oyunu aslında heyecanlı kılmak için ellerinden geleni yapmışlar diyebilirim. Ama en büyük sıkıntı abi neyin nerede olduğunu bir iki maçtan sonra ezberliyor olmanız. Bunu random şekilde kullanmaları gerekiyor. Bunu yapmaları gerekiyor bence. O zaman aksiyona geçiyoruz. Hadi bakalım. Mermimiz tamam. Bence çıkarız ya böyle. Gel baba. Sen de gel. 8 mermi. Birazcık da ses yaptık. Şöyle bir reload yapalım da burası biraz sıkı gözüküyor. Bak arkada da var biri. Burası dolu. Burada ışık var. Şunu kapatalım. Evet, sizlerle iki tane görevi hızlıca yaptık. Peki sonuç olarak Phantom Squad'a bir şans verelim mi? Abi indirimsiz fiyatı yaklaşık 8 dolar. İndirimli fiyatı 5 küsür dolar. Ya bence 8 tam dolarlık bir oyun değil karşımızdaki. Birazcık daha gelişmesi, büyümesi gerekiyor. Söylemeliyim. Özellikle tekrardan oynanabilirliği bayağı zayıf. Çünkü bütün düşmanların, bütün sivillerin yerleri biliniyor abi. 3 kere oynasan zaten ezberliyorsun. Böyle Hotline Miami'yi, Police Stories'i ve Ready or Not'ı böyle karıştırıp bir harman bir oyun düşünüyorsanız, arıyorsanız evet, Phantom Squad sizin oyununuz olabilir. Ama dediğim gibi bence tam fiyattan almayın ve yapabiliyorsanız bir arkadaşınızı daha ikna edin, onunla beraber oynayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi haftalar.
It with time. Why can't we unwind? And